Ayetel Kürsi'nin hikayesini biliyor muydunuz? Bir gün Hz. Muhammed, sahabesi Ebu Hureyre'yi zekat mallarını koruma görevine tayin eder. Bir adam gelip maldan çalmaya çalışır. Ebu Hureyre onu yakalar ve serbest bırakması karşılığında bir daha yapmayacağına dair söz alır. Ancak adam iki defa daha aynı suçu işler. Üçüncü defasında Ebu Hureyre adamı tekrar yakaladığında adam ona der ki beni bırak sana çok değerli bir şey öğreteceğim. Ebu Hureyre bu teklifi kabul eder ve adam ona ayetel kürsiyi okumasını tavsiye eder. Bu ayeti okursan gece boyunca seni hiçbir şey zarar veremez der. Ebu Hureyre durumu Peygamber Efendimiz'e anlattığında Hz. Muhammed adamın aslında bir şeytan olduğunu söyler. Bu ayet Allah'ın sınırsız kudretini, bilgisini ve yüceliğini anlatır. İslam geleneğinde bu ayeti okuyan kişinin Allah'ın koruması altında olacağına inanılır.